Ne diyor bu, sola dön diyor. Arsuz dolmuşlar İskenderun'a gidiyormuş. Bak. Arsuz. İnşallah öğretmen evinde yer vardır. Bir tane Burada bir bina var. İskenderun. Ağaçlar. Ve öğretmen evine geldik. Hatay Arsuz Öğretmenevi. ASO. Hatay Arsuz Öğretmenevi. Çok güzel görünüyor. Evet. Arsuz Öğretmenevi yeri de içerisi de çok güzel. 2025'te standart oda öğretmen kızı öğretmen 1500 TL. Sabah açık büfe kahvaltı dahil dediler. Manzarası da budur. Denizin kıyısı. İlaçlama yapıyorlar Arsuz Öğretmen Evi'nin manzarası akşam. Tepsi kebabımız geldi. Öğretmen evinin servisi. Şimdi tadına bakalım. Manzarası da budur. Çok güzel görünüyor. Harika. Hatay genelinde bu bardakla içiliyormuş. Adı da süvariymiş. Yoğurt,
Tamam.
Şekerli vanilin.
irmik, karbonat, şekerli
Yıldırım
Bu kadar, başka bir şey
vanilya.
Balık Restoran.
yok.
Tamam.
Karıştırıyorsun.
Allah Allah.
Şeker.
Tamam mı? Oraya gideceğim.
Çok güzel. 14 numaralı oda. Kartımızı taktık. Kapatıyoruz.
Burası banyo. Gerçekten çok güzel, çok temiz. Ellerine sağlık yapanların, bu hizmeti verenlerin. Her şey harika. Kocaman yatak. Evet, bu şekilde. 5 Temmuz 2024 Kıbrıs Bafra, Bafra Turizm Merkezi plajı. Harika. Kıbrıs Bafra Turizm Merkezi. Deniz orada. Şimdi gideceğiz. Öğlen namazını bir kılalım mı? Geldik. Kıbrıs Bafra Turizm Merkezi Halk Plajı harika. Çok güzel. Mis gibi mis. Burada otopark ücretsiz. Soyunma kabinleri ücretsiz. WC ücretsiz. Şezlong'u kullanmadım, bilmiyorum. Çok güzel. Tavsiye ederim buraya gelip denize girmenizi. Şimdi buradan çıkıyoruz. Bir saat denizdeydim. Hadi bakalım. Allah'a ısmarladık. Halk plajı, Bafra, Kıbrıs.